Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere inciden bileklik yapımı göstermek istiyorum. Bu şekilde elimde gördüğünüz model. Ben inci ile çalıştım. Yapımı kolay. Birleştirme değil, tek sıra olarak ilerleyen bir model. Ve bilekte duruşu da çok hoş bir model. Şu şekilde dilediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Bu şekilde bilekte duruşu ve dökümlü bir model. Benim en çok sevdiğim modellerden. Model yapımı için gerekli malzemeler: 4 milim siyah inci, 11 numara bakır kum boncuk, 11 numara mint yeşili kum boncuk kullandım ben. Ve yine videoda belli olması için naylbondun büyük ipini, boncuk ipini kullandım. Tabi 0,20 misinayla da çalışabilirsiniz. Onun dışında boncuk iğnesi kullanıyorum. Bu kum boncuk iğnesi derseniz 10 santim 100 numara, hemen hemen her yerde bulabileceğiniz iğnem. Malzemelerimiz bu kadar. Bunun dışında zevkinize kalmış tamamen. Bu uzatma zinciri, halkası ve papağanı var. Bunun dışında ekstra bir malzememiz yok. Yine az malzemeli, çok kolay bulabileceğiniz malzemelerle yapabileceğiniz şık bir model. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapımına geçebiliriz. Şöyle 6 adet inci ile başlıyoruz. Ben siyah inci kullanacağım. 6 tane inci ve iğneme yine bir miktar ip taktım. Misinayla da yapabilirsiniz. Ben videoda net belli olması için ip kullanacağım. Bu şekilde 4 milim 6 tane inci aldım. Şöyle geriye gönderip düğümümüzü atacağız. Önce şöyle içinden bir tur ters geçelim. Rahat düğüm atabilmek için. Bu şekilde ters geçtikten sonra benim gibi iple yapıyorsanız sağlam bir düğüm atın. Evet. Düğümümüzü sağlamca attıktan sonra düğümü incinin içerisine çekelim. Bir tane inciden geçelim. Yavaşça attığımız düğümü incinin içine gizliyoruz ve buradaki fazlalığı kesiyoruz.
Fazlalığı kestikten sonra hemen kum boncuklarımızla yapımına başlayabiliriz. Her <clears throat> incinin arasına birer adet kum boncuk ekleyeceğiz. Şöyle kum boncuklarımızı alalım. Bir kum boncuk aldım. Bir inciden geçiyorum. Bir kum boncuk daha aldım. Diğer inciden geçiyorum. Bu şekilde bütün incilerin arasına birer kum boncuk yerleştiriyoruz. Ve son kum boncuğu da yerleştiriyoruz. Şu şekilde inciden ve kum boncuktan geçiyoruz. İğnemiz, ipimiz kumda olacak. Şöyle yerleştirelim. Evet. Şimdi ilk başta bu kısım yine aparat takma yerimiz olacak. O yüzden buraya normalden farklı olarak daha fazla kum boncuk alacağız. Başta hemen aparat kısmını yapalım. 5 adet kum boncuk alıyorum. Hatta şöyle biraz geniş olmasını istiyorum. 6 adet kum boncuk alıyorum. Şöyle buradaki aparat kısmını yapıyorum. Şöyle. Şimdi bunun içerisinde bir tur fazladan dönüyorum. Sağlam olması için ipini kalınlaştıralım. Ve şöyle hemen kum boncuktan yandaki kum boncuğa geçiyoruz. Evet, bu kısım artık aparat, papağan, halka takacağımız yer.
Diğer kum boncukların üzerine, her bir kum boncuğun üzerine 3 adet kum boncuk ekleyeceğiz. Dilerseniz hepsini aynı renk yapabilirsiniz. Ben tepedekini, yani ortaya aldığım kum boncuğu mint aldım. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz ya da sade de çalışabilirsiniz. Bundan sonra hepsinin üzerine birer adet, üçer adet bu şekilde kum boncuk ekleyeceğiz. Şöyle. Diğer kum boncuğa geçiyorum. Ekliyorum bu şekilde. Şimdi tekrar aynı sayıyı buraya da yapacağız. Bu şekilde 3 tane daha aldım. Yine ortasına mint aldım ve ipimin olduğu kum boncuktan bu şekilde geçiyorum. Bir sonraki araya alıyorum. Şimdi aynen bu şekilde tamamlayalım. 1, 2, 3 tane daha kum boncuğumuz var. Hepsine bu şekilde 3'er adet kum boncuk ekleyelim. Kum boncukları ekledim. Sonuncusunu eklemedim. Devamını gösterebilmek için. Şimdi son aralığımız şöyle. Sadece kum boncuktan geçiyoruz. Bu kez ilerlemiyoruz. Kum boncuktan geçtim. Hemen burada kendi kum boncuğundan, bakır olandan yukarı çıkıyorum. Bir kum boncuk yukarı çıkıyorum. Bu şekilde. Bu kısmını dilerseniz bu haliyle küpe olarak da kullanabilirsiniz. Sade bir şekilde bırakıp sadece bu şekilde ilerleterek de bileklik çalışabilirsiniz. Şimdi her iki incinin arasına ikişer tane, her incinin kum boncuklarının arasına ikişer tane kum boncuk daha ekleyeceğiz. İki tane daha kum boncuk alıyorum. Şimdi bu kısmı göstereceğim. İpim burada. Ben şu boncuktan, incinin üzerindeki ilk boncuktan aşağıya geçiyorum. Bu şekilde. İki tane buraya yerleştiriyorum. İncinin üzerini kapattım. Şimdi buradayım. Hemen şu alttaki kum boncuk ve üstteki kum boncuktan bir sonraki aralığa geçiyorum. Şu alttan bir kum boncuk.
Ve ondan geçtikten sonra hemen incinin üzerindeki kum boncuktan yukarıya alıyorum. Şu şekilde. Evet. Buradaki kum boncuktayım. Şimdi iki tane daha kum boncuk alıyorum. Bundan sonra buradan gireceğiz. Bu kum boncuktan şu kum boncuktan çıkacağız. 2 alacağız. Buradan girip şu şekilde etrafını ikişer ikişer döneceğiz. Evet. Buradakinden aşağı iniyorum. Ben birkaç aralık gösterip bırakacağım. Şuradan yandan geçiyoruz. Aradaki kum boncuktan geçiyoruz. Ve üst kum boncuktan geçiyoruz. 2 adet daha kum boncuk alıyoruz. Şu yukarıdan aşağıya iniyoruz. Alttaki kum boncuğumuzdan geçiyoruz. Ve ipimizi hemen incinin üzerindeki kum boncuğa alıyoruz. Ve bu şekilde etrafını dönelim. Aynen gösterdiğim şekilde tüm aralıklara ikişer tane kum boncuk ekleyelim. Yerleştirdim. Son iki tane kum boncuğu aldım. Yine yerleştirip etrafından dönüp şu mint yeşiline getireceğiz ipimizi. Şöyle buradan geçiyorum. Aslında ters de dönebiliriz. Buradan iniyorum yine aynı şekilde. Hemen şuradan direkt inciden geçeceğim. İnciden geçiyorum. Şu şekilde. Buradan mint boncuğa çıkacağım. Evet. Mint'e çıktıktan sonra 3 adet bakır kum boncuk alıyoruz. Buraya aldığımız bakırlar, bakın şöyle göstereyim. 3 tane buraya yerleştireceğiz. Aslında şu 3 taneyi yerleştirmiş oluyoruz. 3 tane aldım. Buradaki mintin üzerine ekledim. Şöyle Tepedekinden, yandakinden tepedeki boncuğa geliyorum. Yandan yürüyorum bu şekilde. Tepeye alıyorum ve 6 tane inci alarak ikinci çiçeğimi yapmaya başlıyorum. 6 tane inci aldım ve buradaki şu kum boncuğun üzerine hemen ikinci çiçeğimin incilerini yerleştiriyorum. Bu şekilde. Yerleştirdikten sonra aynen birincide yaptığımız gibi her incinin arasına bir kum boncuk ekleyeceğiz. Böyle inciden geçiyorum. Bir tane göstereyim, kalanını kendimiz tamamlayalım. Bir kum boncuk aldım. Buradan sonrası ilk gösterdiğim gibi. Her incinin arasına bu şekilde bir kum boncuk ekliyoruz. Etrafını dönelim. 1, 1, 1, 1. Buradaki zaten ekli. Şuraya kadar birer tane kum boncuk ekleyelim. Evet, kum boncuklarımı ekledim. Yine sonuncuyu bir sonraki hamleyi göstermek için eklemedim. Buraya da bir tane ekliyoruz. Şu şekilde bir tane aldım. Şuradan kum boncuktan geçiyorum. Hem inciden hem kum boncuktan geçtim. Şöyle yerleştiriyorum. Bir taraftan sıkılamayı unutmayın. Çok gevşek olmasın. Üçer tane ekleyeceğiz. Şuradan. Evet. Bir sonraki kum boncuğa geliyoruz. Buradaki 3 ekli zaten. O yüzden şöyle bir sonraki kum boncuğa geliyoruz. Evet. Bu şekilde bir sonraki kum boncuğa geldim ve burada yapacağımız işlem üçer adet her kumun üzerine 3 tane kum boncuk eklemek olacak. Yani bakır, mint ve bakır kum boncuk alıyorum. 3 tane aldım. Bunun üzerine ekleyip bir sonraki aralıktaki kum boncuğa geliyorum. Bu şekilde ekledim. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane kum boncuğun üzerine aynı şekilde ekleyelim. Ekledim ve son 3'ü aldım. Şöyle sadece bir kumdan geçiyorum ve ilk çiçeğimde gösterdiğim gibi kendinden yukarıya çıkıyorum. İncinin üzerine alıyorum ve yine tüm aralıklara ikişer tane kum ekleyeceğiz. Bütün aralıkları ikişer tane ile tamamladım. Son aralığı yine aynı şekilde şuradan geçiyoruz ve hemen inciden geri dönüyoruz.
Buradan geçtim, elimde çevirdim. İlerleme yönüne doğru şimdi şu inciden, bu inciden, buradaki kum boncuktan bu minte geri çıkacağım. Ve bu şekilde birbirinin aynısı her aralıkta aynı işlemi tekrar ederek bilek ölçümüze göre tamamlayacağız. Şöyle inciden <clears throat> geçtim. Evet. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek bilek ölçümüze göre modeli bitiriyoruz. Evet, bu şekilde bilek ölçüme göre tamamladım. Yine son kısmı boş bıraktım. Aparat takma yerini göstermek için. Bu şekilde. Şimdi burada incileri ve arasındaki kum boncukları taktıktan sonra önce şuradaki gibi, yani etrafını dönmeden önce şuradaki gibi aparat halkasını yapacağız. Daha sonra etrafını dolduracağız. O yüzden şöyle iğnemi alıyorum ve buradaki şu tepedeki kum boncuğun üzerine burada yaptığım gibi 6 tane kum boncuk yerleştiriyoruz. 6 adet kum boncuk aldım. Bu şekilde 6 adet kum boncuğu bunun üzerine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra şöyle, burası aparat kısmı olacağı için bir tur fazladan içerisinde dönelim. Ardından da incilerin etrafını doldurmaya başlayabiliriz. Bir tur döndüm içerisinde. Şimdi şu kumdan bir sonraki aralık kuma geliyorum.
Şimdi 2 bakır 1 mint olacak şekilde şuralara yaptığımız gibi üçer üçer üzerlerinin kumlarını tamamlayalım. 3, 3, 3 ve 3 olmak üzere kum boncuklarını da ekleyelim. Bu şekilde kum boncuklarını da ekledim. Şimdi son turumuz, her aralığa ikişer tane kum boncuk şöyle üzerine ekliyorduk. Yine şöyle buradan geçiyoruz. Ve tüm aralıklara ikişer adet kum boncuk ekleyeceğiz. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak daha önce gösterdiğim gibi. Evet, tamamladım hepsini. Tüm aralıklara ikişer tane ekledim ve modelimizi tamamladım. Şimdi burada artık düğümümüzü atıp ipimizi koparabiliriz. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir kum boncuktan geçelim. Rahat bir arada kum boncuktan geçtikten sonra bir aralıkta düğüm atacağız. Şu şekilde bir kez atmamız yeterli olacaktır. Bol saralım. Şöyle. Attığımız düğümü de incinin içerisine çekersek bu şekilde hem düğüm sağlam olacaktır incinin içerisine sıkışıp, hem de attığımız düğümü gizlemiş oluyoruz. İpimizi de kesiyoruz. Modelimiz hazır. Çok kullanışlı bir model. Şöyle göstereyim bitmiş halini. Bilekte duruşu da çok hoş. Bu şekilde. Şimdi aparatlarını da takalım. Papağan, halka, uzatma zinciri takacağız. Evet, bu şekilde papağanımı, halkamı ve uzatma zincirimi ekledim. Şöyle yakından da göstereyim.
Buraya da bilek ölçüsüne göre uzatma zinciri ekledim. Bu şekilde modelimiz hazır. Gayet kullanışlı ve şık bir model oldu. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.